Bunu buraya koyayım, bunları da buraya. Ana, bu ne acaba? Annem ne yapıyor ki? Keşke okuma bilseydim. Ne yazdığını okurdum o zaman. Bakayım. K. Evet, iyi bu. T, T, T. A. Evet, A. Kita. Of. <gasps> Gitti. Aman Allah'ım. Gitti, ben ne yapacağım? Hangisine de bastım bilmiyorum ki. Anneme ne diyeceğim ben şimdi? En iyisi hiçbir şey yokmuş gibi davranmak.
Tamam, son kısmı eklerim Çetin Bey. Tamam, son düzenlemeleri yapıyorum ben de. Tabii maille iletirim. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Nerede bu ya? Marmelat, bilgisayarımla sen mi oynadın?
Hayır anne, oynamadım. Ne oldu ki?
Raporumu bulamıyorum.
Ben sadece yazı yazdım.
Karıştırmışsın işte Marmelat.
Hayır anne, sadece harflere bastım ben. Ama daha sonra bomboş oldu. Bilmiyorum ne olduğunu.
Raporum yok Marmelat, raporum yok.
Azıcık da mı yok anne?
Hayır anneciğim, hiç yok. Azıcık da yok.
Çok üzüldüm.
Ya ben? Ya ben ne kadar üzüldüm Marmelat. Sana başkalarının eşyalarına dokunmama konusunda ne söylediğimi hatırlamıyor musun?
Ama sen başkası değilsin ki anne.
Marmelat, ne demek istediğimi biliyorsun. Annen de olsam izinsiz benim eşyalarıma dokunmamalısın. Bak, zor durumda kalabiliyorum demek ki.
Öyle bir şey olacağını bilmiyordum ki.
Ben de onu diyorum işte Marmelat. Ne olacağını bilemezsin. Bu yüzden dokunmamalısın. Bana söyleseydin ben zaten raporumu korurdum. Senin yazacağın sayfayı senin için ayarlardım anneciğim.
Özür dilerim. Tekrar yazamaz mısın?
Günlerimi alır Marmelat. Az önce konuştum Çetin Bey'le ve zamanım yok.
Peki ne yapacaksın?
Bilmiyorum. Teknik servise götürüp raporumu bulmasını ve kurtarmasını isteyeceğim anneciğim.
Ya bulamazlarsa?
Bulamazsa patronumu arayıp durumu anlatıp bana zaman vermesini isteyeceğim. Verir mi onu da bilmiyorum Marmelat. Bana gerçek bir söz ver lütfen Marmelat.
Söz, kukla sözü. Bir daha kesinlikle ama kesinlikle başkalarına ait bir şey dokunmayacağım anne. Senin olsa bile.
Unutma bu sözünü, olur mu Marmelat?
Söz verdiğim zaman unutmam anne. Unutmayacağıma da söz vereyim mi?
Hayır, tamam, ona gerek yok.
Nereye gidiyorsun anne şimdi sen?
Teknik servise götürmem lazım Marmelat. Dosyamı bulamıyorum çünkü.
Tamam anne.
Bu arada sen minik yaramaz boya kalemlerini al ve lütfen boyamanı odanda yap, tamam mı hayatım?
Anlaşıldı komutanım. Ben de toplayayım da gideyim bari.
Allah'ım çok şükür.
Marmelat.
Efendim canım annem.
Sana bir iyi bir de kötü haberim var. Hangisini önce söyleyeyim Marmelat?
Önce kötüyü söyle bence anne. İyiyi söyleyince kötüyü unutmak daha kolay olur.
Tamam. Kötü haberim şu. Bir daha gerçekten başkalarının eşyasına izinsiz dokunmama konusunda kararımız kesin ve nettir. Bu kural asla çiğnenmeyecektir Marmelat. Anlaşıldı mı?
Biliyorum. Raporun için gerçekten çok özür dilerim anne. Bir daha yapmayacağıma gerçekten ama gerçekten söz verdim. Bana inanabilirsin.
Tamam, inanıyorum. Şimdi güzel haberi veriyorum Marmelat. Raporum eksiksiz bir şekilde kurtarıldı.
Oley oley oley. O zaman bunu kutlayalım anne. Bugün akşam yemeği için sofrayı biz kuralım. Sen misafir olarak gel. Hem oyun oynamış oluruz hem de sen raporunu tamamlamış olursun.
Gerçekten mi? Çok sevinirim. Çok güzel olur Marmelat.
Anneanne! Anneanne!